<laughs> Selam hamsiler. Bu kadar ses yankı yapacağını bilmiyordum ya. Bugün korkmama challenge yapıyorum. Evet. Umarım telif yemeyiz. Şimdiden söyleyeyim. Geçen gün millet iki videomda geberdi. Birincisi animasyonlar izlemişim. Duygusal animasyonlardan telif yedim. İkincisi gülmeme challenge yaptım. Ödüllüydü. O da YouTube tarafından kaldırıldı. İlk kez bir videom YouTube tarafından kaldırıldı. Anasını satayım. O videoyu da YouTube'dan izlemiştim. O video ekleyeninki kaldırılmadı. Benimki kaldırıldı. Ne alakaysa. <coughs> Neymiş efendim? İhlal ediyormuşum. Çocuk politikasından dolayı. Ne alaka ya? Adamın bir artı 18 videolar çekiyor, onu kaldırmaylar ama beni kaldırıyorlar. Asıl o videoyu ekleyen kişinin videosunu kaldırmamışlar. Direkt beni gördü YouTube. Üf, sinir şey. Umarım bunlardan da telif yemeyiz hamsiler. 3 tane bir korku filmi buldum. İzlemedim. Sizinle beraber izleyeceğim. Bakalım. Aman tanrım, dışarıda veletler konuşuyor. Bu veletler sayesinde korkmayacağım. <laughs> Bu ne lan? Başlamadı. <laughs> Torrem, bu amatör bir çekim mi bilmiyorum. Ben resmine göre şey yaptım. Kapak fotoğrafına göre. Bu nasıl ev lan? Bir çocuk geldi. Ana saçları çok güzelmiş. Dakika bir gol bir saça düştüm. Ben galiba saç fetişiyim hamsiler. <laughs> Saç fetişi nasıl oluyorsa. Merhaba Children's. <laughs> Korkmama challenge diye girdik. Gülmeme challenge oldu. Şu an bir ses yok o videoda. Amatör bir çekim, evet. Kendi mi çekmiş acaba videoyu? Ya da iki kişi. Ben de böyle korku şeyi çekmek istiyorum. Korku filmi çekmek istiyorum da kameramanım yok. Ya da ben gülerim. Ben gülerim ya. Evi bir salondan ibaret galiba. Aa, ben böyle evleri severim. Tek bir salonu var. Ama bu perdeleri sevmiyorum. Yatağı yok mu? Bir ses geldi lan. Dolap gibi yerden bir ses geldi. Korkay güya. Midem guruldadı. Yok, dışarıdan gelmiş. Dolaptan değil. Lanet bir apartmana taşındım ve lanet şeyler oluyor. Alo, Jessica beni kurtar. Ben ne biçim bir eve geldim. Tanrım, bir televizyon izleyeyim. Televizyon izliyor. Telif yememek için müzik koymamış herhalde.
Pabuçlarını çıkarmak yine mi aklına geldi? Ev ayakkabıyla girilmesinden nefret ederim. Zenginler. Başka yatağı yok herhalde. Yazık. Koltuğun kenarları yok. Olsaydı güzel yaslanılırdı. Bir tek bir yatağı mı var çocuğun? Aa, fakir. Fakir. Ana. Akşam olmuş. Tanrım. Midem gurulduyor. Ne oldu lan? Niye irkildin dostum? Dışarıdan ses geliyor herhalde. Bu tabletin kenarına. Ha. Perdeler kapanmış lan. Videoyu siyah beyaz yapınca şey mi oluyor? Burada akşam mı olmuş? Bu evde güvende değilim. Bu da kim? Ha, evin baş odası da varmış lan. Ben diyorum fakir mi bu çocuk? Bu ne lan? Mum. Laptopun yanına koydu mumu. Ne kadar zeki. Ya patlarsa? Ev cidden güzelmiş lan. Ananı satayım. Abi çok korkunç lan. Düşünsene tuvalette işiyorsun ve bir anda elektrik gidiyor. Böyle yapan amcayı hatırladınız mı millet? Bir videomda vardı. Korkmama challenge. Adam böyle yapıyordu, elektrik kapanıyordu. Böyle yapıyordu, açılıyordu. Çok kötüydü. Yaratık gibi bir şey var. Bir ses var. Dışarıdaki sesi demiyorum. Onlar veletler de. Ona da beni videoya girmemi bekliyorlar. Bu ne lan? Korkuyorum. <laughs> Ne oldu orada? Evde yaratık var Rıza Baba. <laughs> Tanrım. Neler oluyor? Bu sessizlik beni korkutuyor. <sighs> Tanrım ya.
La haydi bir şey olsun. Bu sessizlik beni... Hiçbir şey göremiyorum. Hiçbir şey göremiyorum. Sen misin lan? Annem de içeride açmış televizyonun sesi, o geliyor buraya. Aa uyuyor. Mum ışığında ben uyuyamam. Ben mum severim ama uyuyamam. Korkuyorum. Hani bir şey olmadı. Rıza babo. Hani bir şey olmadı. Hani la? Neydi lo? <laughs> Ben yani korku şeysi yapsaydım, video, film yapsaydım daha mantıklı yapardım. Neyse belki orada bir şey oldu da ben karanlıktan göremedim. Çok karanlık ya. Karanlık olmasa sanki korku filmi olmayacak. Tabii o da korkutmaz ama. Her neyse ikinci videoya geçelim filmimize. İkinci filmimiz Darkness. Bakalım bu Darkness'ta neler varmış. Korkmak istiyorum. Demek gibi olmaz iş. Deminden hiçbir şey anlamadım ben. Yaratık gibi bir şeydi. Yaratık gibi bir ses vardı ama görünüşte hiçbir şey yoktu. Ah, kendi başına çekmiş herhalde filmi. Dışarıda veletler konuşuyor. <laughs> Neyse dur bakalım başlıyor. Torrem torrem. Teliflenmez umarım hamsiler. Bir karı. Kadın. Kapı mı çaldı lan? Sarışında bir bebek. Ah ah. Beyaz tenli olmak vardı. <laughs> Esmer olmak güzel ama hamsiler bir yandan da kötü. Naime'ye benzetiliyorum. <laughs> Beyaz tenli olsaydım acaba nasıl olurdu? İnanmıyorum ya. Burnum çok mu büyük hamsi? O yüzden beni çok benzetiyorsunuz. Neyse bir ses geliyor. Reza babo. Merhaba. Eller havaya bebek. Bu kağıt ne lan? Bir eve niye öyle kağıt asarsın ki? Bu kim lan? Kapım çalınıyor. Gece vakti bu kim? Sen misin Jason? Hayır bu Jake olmalı. Ya da dur Matthew bu Matthew. Ya da dur. Şoncu bu ya da Nakyum. <laughs> Ya o ismi. <laughs> Manga.
Nakyum. İnanmıyorum. Nakyum mu geldi? <laughs> Yok bu lan. Efendim bu. Evet Şoncu geldi dur. Nakyum'un manitası. Şoncu muydu? Şongu muydu? Şongu efendim. Psikopat. Ama Şoncu karılardan hoşlanmıyordu. Gaydi o. Kimsin? Pembe pijamalı. Pantolon? Evet pantolonmuş. Tanrım bir şey geçti arkadan. Tipik korku filmi. 3. sınıf. A'da motor gay. Her dakika buradan kurye geçer. Her dakika millet nasıl yemek siparişi veriyor? Her dakika yemek mi yiyorsunuz? Ben yemek yemekten sıkıldım. <laughs> Nakyum sen misin? Ya da dur. Lars sen misin? <laughs> Jake. Yok lan bu Angela lan bu. <laughs> Dur ananı babanı. Ana Angela geldi. Hapishaneden kaçmış. Neredesin Lars? Lars'ın beni kurtar. İnanamıyorum. Kapıyı kırdın lan. O kapı beleşe gelmedi oraya. Hiç sevmem şu yuvarlak kapıları. Yuvarlak kulplu. Rıza baba kara halka çıktı. Ana perdeli banyo hiç sevmem. Duşakabin yok mu ya? Ya da normal banyo. Dümdüz banyo. Bizim banyo da çok büyük ya. Hiç sevmiyorum büyük banyoları. Büyük ev sevmiyorum. Fobim var. Ananı satayım. Bu sessiz gayrı alamet değil. Rıza baba. Onu satayım. Karının tipini gördünüz mü? Bak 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 bak. Bu ne lan? Bu ne biçim makyaj Ali Rıza Bey? Bak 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 tipe bak. Midem bulanıyor. Ey zombi bu. <laughs> Suratımın ifadesi. Bakayım sonra ne oluyor videoda? Bitiyor galiba. Alttan gösterdiğine göre evet video bitiyormuş. Bitiyor mu? Evet bitiyormuş. Direktör bir şey bir şey. Sezar mı? Sezar Bey bu nasıl video? Korktum Sezar Bey. Karının şeysi zombi gibiydi lan. Halka çıktı Rıza Baba. Neyse üçüncüsüne geçelim. Bakalım bunun hani zombiler çıkacak. Zombiler zombiler.
Ormanda geçiyor Rıza Baba. Witcher. Witcher, Witcher, Witcher. Bilmiyorum. İngilizce terk. Ay şelaleler. İlk kez bir korku filminde şelaleler, göller, dere de olabilir. Bir adam. Ayakkabılara bak. Erkek olsaydım takım elbiseyle gezerdim. Mangada bir tane manga var millet. Orada adam takım elbiseyle geziyor da. Favorim. Mete'nin manitası Cin. Ya cin derken isim olarak cin. <laughs> 3 harfli değil. Acaba 3 harfliler de bizim için 5 harfliler diyor mudur? <laughs> Tövbe tövbe, akşam daha saat kaç? Bir dakika. 8 ya. 8 ya. Sen doğa fotoğrafçısı mısın? Beni de çeker misin? Ben de afetim. Evet, nasıl espri? Kötüydü. Korkmamak için yalanlar söylüyorum. Yuh lan, gene motor. Defolur musun? Şurada dikkatimi dağıtıyorsun. Lanet olsun sana. Defol. Bu ne lan? Beni de çek. Ormanlarımız yandı. Neyini çekiyorsun? Cellat gibi ormana gidip pozlar mı veriyorsun? Evet, yanmış ormana gidip spor ayakkabı ve güzel kıyafetimizle pozlar vermeliyiz arkadaşlar. Çünkü TikToker'luk böyle olur. Birkaç beğenme uğruna neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyorsun oradan ya? Doğa fotoğrafçısı. Aa, genç uşakmış lan. Bir de tek başına orada. Uykum geldi ya. Aa, oradan bir araba geçiyor. Alkol çok mu aldın? Suratın sivilce duruyor. Ben şeker yemekten sivilce döküyorum da. Tanrım neler oluyor? Acaba ormanda adam <laughs> pişe mi acaba kıstıracak? Poposunu dişleyecek falan. Aa, karardı ekran. Tanrım neler bitti mi? Yo. Bir abonem yazmış ki 15 saniyelik olanlardan izle de ben 15 saniyelik bir şey bulamadım. Hamsiler öyle korku şeyi videosu. Korku filmi 15 saniyelik ben bulamadım. Bulsam da telif yeme ihtimalim var. Umarım bunlardan da telif yemeyiz. Zaten iki videom mahvoldu. Çocuk. Fotoğraflara ne yapıyordu bakalım.
Herhalde montajlayacak. Ne güzel klavyesi var. Bir ekrana neden fil koyarsın? Ben olsam ekrana güzel bir ev fotoğrafı koyarım. Ne var? Derede bir şey mi gördü acaba? Dur bakalım. Ben dedim ormanda herhalde bu uşak kıstırırlar ama hiç öyle olmadı. Ne olmuş? Ana. Aa, bizim geçen baktığımız fotoğrafa benziyor. Ormanda bir kız vardı ya. O da o adam mı kız mı? Adam. Adam. Adam o. Mentorem. O mentorem. Mentorem. O da yanına gelebilir. Seni öldürebilir. Ben korkuyorum. İyi de o tip şeyler videolarda görünmez ki. Fotoğraflarda falan. Direkt seni kıstırırdı orada. Poponu dişlerdi. Yanağını dişlerdi. Adam MacBook mu kullanıyor? Öyle bir şey. Elma. Adam. Annene! Aa, güneş gözlüğü. Ben öyle varsayıyorum. Demin adamın gözü vardı. Şimdi ise yok. Böyle. Paint'ten çizmişler gözünü. Hadi lan. O mentorum adam gelmiş. <laughs> Abi nasıl iş ya? Ha bu ne ya? Lan o kadar ormana gidiyorsun, o kadar zahmet çekiyorsun. Bari böyle koşsa biri arkandan poponu dişlese falan daha mantıklı, daha action'lı, action'lı, faction'lı olmaz mı arkadaşlar? Siz söyleyin bak, o kadar yola gitmiş. Ben yoruluyorum. Yoruluyorum. Yorulam. Her neyse hamster, siz en çok hangisine korktunuz? Ben demin ki karıyı beğendim ya. O zombi gibi olan karı daha güzeldi. İlk birincisi ve üçüncüsünü pek beğenmedim. İkincisi daha güzeldi videoların. Filmlerin. Umarım telif yemeyiz. Umarım ihlal de yemeyiz. Umarım YouTube tarafından da kaldırılmaz. İlk kez bir videomu YouTube tarafından kaldırdı, sinirliyim. YouTube. YouTube. Seni öperim. <laughs> Beni delirtme. <laughs> Sinirden gülüyorum ya. Videomu nasıl kaldırırsın sen kardeşim? <laughs> Her neyse hamster, umarım sıkılmamışsınız. Umarım telif yemeyiz. Kendinize iyi bakın. Daha fazla bu tip videolardan istiyorsanız yorumlarda yazın. Hoşça kalın. Bay bay.